Dün İstanbul'da maraton heyecanı vardı. Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün de Vodafone 38. İstanbul Maratonu'nda koştu. Türkiye Omurilik Derneği'ne destek vermek için koşuya katılan Akgün, böyle anlamlı bir etkinlikte yer almaktan dolayı mutluluk duyduğunu belirtti.
Vodafone 38. İstanbul Maratonu'nda Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, ortopedik engelliler için koştu. Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Belediye Meclis Üyeleri Ahmet Şahin ve Fahrettin Altıntaş'la birlikte Vodafone 38. İstanbul Maratonu'nda Anadolu yakasından Avrupa yakasına koştu.
Omurilik Felçlileri Derneği'nin daveti üzerine Bakırköy'den Bülent Kerimoğlu Belediye Başkanımızın başkanlığında, Omurilik Felçliler Derneği'nin başkanlığında toplandık bundan 15-20 gün önce ve onlarla beraber koşmaya karar verdik. Bu nedenle Sayın Bülent Kerimoğlu, Bakırköy Belediye Başkanımız, Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Büyükçekmece Belediye Başkanı ben, birlikte bu arkadaşlarımıza omuz vermek için, destek olmak için koştuk. Çünkü dernekler maddi imkanlarla ayakta durabilir. Bu da çok önemli bir sivil toplum kuruluşu. Bu nedenle koştuk ama aynı zamanda bütün diğer sivil toplum kuruluşlarına, özellikle bu tip Çevre Derneği, Omurilik Felçliler Derneği benzeri toplumun dikkat çekmesi gereken, toplumun elini uzatması gereken dernek ve sivil toplum kuruluşlarını hepimizin desteklemesi lazım. Bu bir insanlık görevidir. 39. maratonda görüşmek üzere.